Sonunda GTA 6 fragmanı çıktı ve yıllar önce sizlere GTA 6 ile ilgili videolar çekiyordum. O videoları bu arada hatırlayanlar yorumlarda kendilerini göstersinler. Bugün GTA 6 fragmanındaki gizlilikleri, gizemleri ve easter egg'leri sizlerle paylaşacağım. İlk sahneyle başladığımız zaman arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi gökyüzünde bir uçak bulunuyor. Yani uçaklar oyunda tekrardan olacak. Havada uçan kuşlar yani hayvanlar da mevcut olacak. Ve fragmanın arka tarafında bulunan hapishaneyi de görmeniz mümkün arkadaşlar. Oyun Vice City'de geçiyor. Arka taraftaki binalardan da Vice City'de geçtiğini zaten anlıyoruz. Ve ana karakterimiz Lucia'nın da kaldığı o hapishane arka tarafta şu an kendisini gösteriyor. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Lucia'nın hapishanede bulunduğunu ve dışarı doğru baktığını görüyoruz. Burada çok fazla özel bir şey yok ama arkada görmüş olduğunuz o kule az önceki sahnede de vardı arkadaşlar. Ve oradan buranın hapishane olduğunu anlamış olduk. Ana karakterimizi görüyorsunuz. GTA 6'da ilk defa GTA serilerinde daha doğrusu bir kadın karakteri olacak arkadaşlar. Bu da gerçekten çok heyecanlandırıyor çünkü farklılık, değişiklik olacak. Burada görmüş olduğunuz kadın Lucia'nın psikoloğu olduğu söyleniyor arkadaşlar ve bunun adını da biliyoruz. Stephanie'yi görüyoruz. Bu kişinin adının Stephanie olduğunu nereden biliyorsun diye soracaksınız. Çünkü aşağıda ismi yazıyor ve bu kadının Lucia'nın psikoloğu olduğu söyleniyor. Tabii ne kadar doğru bunu bilmiyoruz ama oyunda bunu öğreneceğiz en geç. Sahneyi ilerletiyorum arkadaşlar ve bir şey daha burada göze batıyor arkadaşlar. Oyunda görmüş olduğunuz gibi yunus balıkları da mevcut. Hatta köpek balıkları da oyuna dahil edilmiş. Biraz daha ilerlettiğimiz zaman arkadaşlar görüyorsunuz birçok kuşlar uçuyor burada yani. Bunlar artık martı mı yoksa tam olarak göremiyorum ama buradan tam anlayamıyorum. Anlayanlar yorumlara yazabilir. Şu manzaraya bir bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz. GTA 6 mükemmel olacak. Tek söyleyebileceğim şey bu. Burada bir sahne daha var arkadaşlar. Safari görüyorum burada. GTA 5'te Safari var mıydı? Hayır yoktu ama GTA 6'da Safari olacağı söyleniyor. Red Dead Redemption 2'de de vardı bu arkadaşlar ve bu araçlar GTA 5'te de yoktu. Genelde Safari aracı olarak kullanılıyor bunlar. İki kişi var şu anda ekranda ve ikisinin de elinde sanki silah var. Ava gidiyorlar gibi görünüyor ama göreceğiz. Evet, kuş türleri de bayağı bir ilginç ve insanlardaki detaylar da inanılmaz arkadaşlar. Gökyüzünde tekrar helikopter var, yani uçurulabilen hava araçları tekrar GTA 6'da olacak. İnsanlar güneşleniyorlar görmüş olduğunuz gibi. Denizde tekrar jet skiler de var arkadaşlar. Araçların çeşitliliği tekrardan devam edecek ama göze ilk batan şey bence, daha doğrusu en son batan şey şu ufacık köpek arkadaşlar. Minicik, görmüş olduğunuz gibi çok tatlı, onu da bir söylemek istedim. Deniz araçları yine mevcut arkadaşlar oyunda görmüş olduğunuz gibi ve arka tarafta da konteynerlarla dolu bir gemi var arkadaşlar. Yani yük gemisi. Bu yük gemilerinin işlevi ne olacak? Muhtemelen görevlerde de bu yük gemileri kesinlikle olacaktır. Heyecanla bekliyoruz arkadaşlar tabii ki de. İnanılmaz gerçekçi ve grafikler mükemmel. Bu arada tabii ki de arka taraftaki bu köprüyü Vice City'den biliyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü GTA Vice City'de de vardı arkadaşlar bu köprü. İki adayı birbirleriyle birleştiriyordu ve bu oyunda da yani GTA 6'da da o adayı göreceğiz. GTA Vice City nostaljisini tekrardan yaşayacağız gibi görünüyor.
Sahneyi biraz ilerlettiğimiz zaman arkadaşlar arabanın içerisinde takılan bir karakter görüyoruz arkadaşlar ve aynı zamanda yukarıdaki tabelalar arasında ilgimizi çekiyor. Kelly County ve Vice City Airport diyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Vice City Airport, yani havalimanından bahsediyor. Vice City'nin aynı zamanda başka bir havalimanı daha vardı. Oyuna onu da dahil edecekler mi gerçekten çok merak ediyorum. Bunun adı da Escobar Havalimanı'ydı. Hatırlarsanız GTA Vice City'de ikinci bir havalimanı vardı. GTA 6'da görecek miyiz o havalimanını? Bakalım. Arka plandaki bu araç da ilgimi çekiyor arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir araç. Yani felaket bir spor aracı GTA 6'ya dahil olacak. Diğer sahneye geçtiğimiz zaman arkadaşlar birçok araç görüyoruz ve bunlar aslında GTA Online'dan biliyoruz. Araçları modifiye edebiliyorduk GTA Online'da bilmiş olduğunuz gibi. Tabii ki de Story modda da yapabiliyorduk bunu ama GTA Online'da daha spesifik olarak bu şekilde modifiyeler yapabiliyorduk. Arka kısımdaki şu şey de benim ilgimi çekmiyor değil arkadaşlar. Yani bir yere park ettiğimiz zaman acaba park cezası mı ödememiz gerekiyor veya park için bilet mi çekmemiz gerekiyor? Oyun bayağı bir gerçekçi olacak. Bir sonraki sahnede arkadaşlar insanların eğlendiğini görüyoruz bir gece kulübünde. Make it rain Mondays diyor. Yani pazartesi günleri yağdırın diyor kısacası. Yerde de birçok paralar görüyoruz ve şampanyalar havada uçuşuyor adeta. Bu da oyunda eğlence kısmının çok fazla olacağını gösteriyor bizlere. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar burada yeni bir karakter görüyoruz. Belki bir yan karakter de olabilir. Aynı GTA San Andreas'taki karakterler gibi bildiğiniz gibi CJ'in arkadaşları vardı. Burada da inanılmaz gerçekçi bir karakter var arkadaşlar. Gözlüğüne bakın. Aynı zamanda şu altın kolyeler olsun, saat olsun ve ilgimi çeken bir diğer şey daha var arkadaşlar bu görüntüde. Diğer karakter biraz Franklin'e benzemiyor mu sizce? Yorumlara bir yazmanızı istiyorum bunu. Yeni sahnede de arkadaşlar GTA Vice City diyorum. Çünkü yepyeni bir ada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burası bir ada ve köprüyü de arka tarafta görebiliyorsunuz. İki kara parçasını birleştiren o köprü arka kısımda mevcut. Aynı zamanda sağ tarafta arkadaşlar yat görüyorsunuz. Yat inanılmaz büyük. GTA Online'da da vardı öyle yatlar bilmiş olduğunuz gibi GTA 5'te. Aşağıda da şöyle bir geçiş var arkadaşlar. Ücretli geçiş de olabilir. GTA 4'te vardı bu yanlış hatırlamıyorsam. Her geçtiğinizde 5 dolar ödemeniz gerekiyordu. Ödemediğiniz zaman bir yıldız geliyordu sizlere arkadaşlar. GTA 6'da daha gerçekçi olsun diye tekrardan böyle bir şeyi koymuş olabilirler oyuna diye düşünüyorum. Oyundaki binalar inanılmaz. Şöyle bir söylenti var. Oyundaki binaların %70'ine girebileceğiz diyorlar. Ne kadar doğru tabii ki de bilmiyoruz. Oyun çıktığında en geç öğreneceğiz. Bu sahne çok güzel bir sahne arkadaşlar. Çünkü burada öyle güzel bir easter egg var ki birçok insanın gözünden belki kaçmış olabilir. O easter egg'e geçmeden önce öncelikle kalabalıktan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şu kalabalığa bakın ya. GTA 6 inanılmaz bir kalabalığa sahip olacak. GTA 6'nın oyun motoru olsun, kalabalığı olsun felaket bir derecede ilerlemiş olacak gibi görünüyor. Yerde dilenci var görüyorsunuz. Oyunda zaten dilenciler mevcuttu zaten. Araçları da zaten diğer GTA serilerinden de tanıyoruz. Ama en önemli olan buradaki easter egg aslında arkadaki Ocean View Hotel arkadaşlar. GTA Vice City'nin biliyorsunuz ana mekanıydı. Ana mekanlarından biriydi daha doğrusu. Görevleri oradan alıyorduk. Görevleri oradan geçiş yapıyorduk ve Ocean View Hotel'i de GTA 6'ya dahil etmişler gibi görünüyor. Sonraki sahnemizde yine bir eğlenceyi görüyoruz arkadaşlar. Burada tabii ki de çok fazla detay yok ama kalabalık yine göze çarpmıyor değil. Bu sahneyi gördüğüm zaman arkadaşlar gerçekten nefeslerimi tutasım geliyor. Çünkü inanılmaz. Arkadaşlar şu denizin gerçekçiliğine bakın. Aynı zamanda konteyner gemisini sol tarafta da görüyorsunuz.
Bunlar hareket ediyor. GTA 5'te de vardı konteyner gemileri. Evet, biliyorum vardı ama hareket etmiyorlardı. Sadece dekorasyon gibi yerlerinde duruyorlardı. Ama görmüş olduğunuz gibi GTA 6'da bu durum böyle olmayacak. Aynı zamanda suyun üzerinde de iniş yapabilen uçaklar mevcut olacak görebildiğimiz kadarıyla. Yatlar, gemiler, hayvanlar, her şey mevcut arkadaşlar. Ağaçların gerçekçiliğine zaten hiçbir şey söylememe gerek yok. Burası da haritanın muhtemelen en güneyinde bulunan yer. Gerçekten bu görüntüyü gördüğüm zaman heyecanlanıyorum. Çünkü bu kadar gerçekçi olursa oyun, yıllarca GTA 5 oynandı ama bu oyunda yıllarca oynanacak gibi görünüyor. Bu sahne arkadaşlar gerçekten çok konuşuldu. Neden konuşuldu diye soracak olursanız bu karakterin Lucia olduğu söylendi arkadaşlar. Ama Lucia olmadığını kesinlikle sizlere garanti bir şekilde ispatlayabilirim. Çünkü bu karakterimizin görmüş olduğunuz gibi elmacık kemiğinin üzerinde bir beni bulunuyor. Ama Lucia'nın bir beni yok arkadaşlar. İlginç bir detay mıdır değil midir bilmiyorum ama arka taraftaki hanımefendi de Trevor'ın annesine biraz benziyor arkadaşlar. GTA 5'ten hatırlarsanız onunla ilgili hatta kanalıma girerseniz videosunu da bulabilirsiniz. Trevor'ın annesine benzediğini söyleyenler var ama bu ne kadar doğru bilemeyeceğim. Sağ taraftaki kadını da Franklin'in annesine benzediğini söyleyenler var. Tabii ki de dedikodular mevcut ama gerçeklik payları ne kadar, o bir soru işareti. Ve bu sahnemizde de arkadaşlar Vice City'nin Vice'ını görüyoruz. Aynı zamanda GTA 5'te de biliyorsunuz Vinewood yazıyordu. GTA 6'da da tabii ki de doğal olarak Vice City'de geçtiği için Vice yazacak. Oyunun içerisinde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sosyal medyada olacak. Twitter veya TikTok, onun gibi buna benzer sosyal medya ağları da oyunda olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bu sahnede de arkadaşlarıyla toplanıp modifiye kapışı yapan gençleri görüyorsunuz. Bu da oyunun içerisinde demek ki olacak. Burada bir güvenlik kamerası görüntüsünü görüyoruz arkadaşlar. Watch Dogs'tan biliyorum. GTA 6'nın sızdırılan görüntülerinden de görmüştük. Oyunda dükkanları soyabiliyoruz. Bu sahnede de vücuda yerleştirilen GoPro kameraları gerçek hayatta var biliyorsunuz. Polis bu kameraları belki de delil olarak sunabilecekler. Bu sahnede arkadaşlar aslında görüntüde çok fazla önemli bir şey yok ama aşağıda Planet Leonida Man yazıyor. Yani Leonida'da oyunun geçeceği harita aslında arkadaşlar. Bilmiş olduğunuz gibi GTA San Andreas'ta geçiyordu. Aynı zamanda Vice City'de geçiyordu. Bu sefer Leonida'da geçecek. Vice City'de Leonida'da bulunan bir ilçe diyeyim. Genel adı Leonida olacak. Bu sahnede aslında aracın üzerindeki bu parlaklık çok ilgi çekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz parlaklık var. Parlıyor araç ve bu da oyunda araçları modifiye ettiğimizde parlaklık efekti de demek ki katabileceğiz anlamına geliyor. Ben mesela çok severim parlak olduğu zaman. Bunu herhalde araçlarımda bolca kullanacağım gibi görünüyor. Bu sahnede de bir çetenin partisine geçiyoruz arkadaşlar. Çeteler fazlasıyla olacak GTA 6'da gibi görünüyor. Tabi çete mi değil mi onu da bilmiyoruz ama bana biraz çete gibi geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu kadın arkadaşlar aslında gerçek hayattan biliyoruz. Daha öncesinde Miami'de, yani Florida eyaletinde bu kadın gerçekte de vardı ve bu kadın tekrardan oyunda da görebileceğiz. Haberlere kadar çıkmıştı hatta. Evet arkadaşlar, bu sahnemizde de Polisleri görüyoruz. GTA 6'da polisler bu şekilde olacak. Arabalarını en azından görebiliyoruz. Arka kısımda ve ön kısımda şöyle farklı tipte araçları mevcut. Ve bu pankartta da Angstipan yazıyor. Angstipan'ın Angst'ı da Almancadan gelen bir kelime ve korku anlamına geliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Ve devam ettiğimiz zaman arkadaşlar GTA 6'nın ikinci ana karakterini görüyoruz. Bu da Jason. Lucia'nın eşi olduğu söyleniyor. Evliler mi değiller mi bunu tabii ki de oyun çıktığı zaman öğreneceğiz ama ikinci karakterimizi burada görebiliyoruz. Diğer karakteri görüyoruz burada arkadaşlar. Lucia'nın elinde bir ton tomar tomar paralar var arkadaşlar ve bunlar çok güzel uçuşuyorlar. Oyunun kalitesi mükemmel ve Lucia Jason ile muhtemelen şu an polislerden kaçıyorlar çünkü bir soygun yapmışlar gibi gözüküyor. Az önceki sahnede polis arabalarını gördük zaten. Bu sahnede arkadaşlar şu su ile dolu olan kovaları görüyorsunuz değil mi? Bunlar yolların kenarlarında oluyor. Yani bu da demek oluyor ki aslında araçlar bunlara çarptığı zaman daha az hasar alsın diye bunlar var gerçek hayatta. Bu oyuna neden dahil edilmiş? Benim fikrim bence oyundaki çarpışmalar daha gerçekçi olacak. Oyunda araçların patlamaları veya oyunda araçların hasar almaları daha gerçekçi olacak gibi görünüyor. Bu sahnede de arkadaşlar bir suçlu görüyorsunuz. Alt tarafta da İspanyolca bir yazı yazmışlar. Bu kişi aslında gerçek hayatta da var. Florida eyaletinde yaşayan bir Joker. Kendisini aslında Joker gibi, Batman'deki Joker karakteri gibi yapmıştı ve hapise atılıyordu arkadaşlar. Ve bu haberleri çıkmıştı bir dönem Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bunu da oyuna dahil etmiş Rockstar Games. Bu sahnede de Lucia ve Jason'ın araçlarını görüyoruz arkadaşlar. Acaba bu araçla mı soygunları yapacağız veya ana karakterlerin ana aracı bu mu olacak? Bunu bilmiyoruz ama araç gerçekten tam bir Amerikan aracı ve sağlam duruyor. Evet, bu arada arkadaşlar tabii ki de biraz ilerlediğim zaman tam durdurmak istiyorum. Plakasına da bir göz atmak istiyorum. N9CT4M. Acaba ne demek oluyor? Bunu da oyunda oynadıkça öğreneceğiz ve göreceğiz arkadaşlar ne demek olduğunu. Çünkü biliyorsunuz Rockstar Games hiçbir zaman sebepsiz bir şey yapmıyor. Detaylara çok önem veriyorlar ve bu N9CT4M'nin de muhtemelen bir anlamı vardır oyunda diye düşünüyorum. Fragmanı ilerlettiğimizde arkadaşlar Jason'ı ve Lucia'yı görüyorsunuz burada ve burada aklıma aslında bir oyun geliyor. Sizin de geliyor mu bilmiyorum ama Red Dead Redemption 2 geliyor aklıma arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir sahne. Red Dead Redemption 2'nin de fanıyım yani. Gerçekten çok sevdiğim bir oyun. GTA 6'da da böyle bir sahne bana o oyunu hatırlattı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Oyunun logosunu görüyoruz arkadaşlar ve logosundan sonra da ne zaman çıkacağını, yani 2025 yazısını göreceğiz arkadaşlar. Grand Theft Auto 6 ve altında da 2025'te çıkacağını söylüyorlar. Güzel bir logo, değişik bir logo. Bakalım nasıl olacak oyun arkadaşlar. 2025'i heyecanla bekliyoruz. Tabii ki de 2025'e gelene kadar oynanış videosu, fragman daha yayınlanacaktır diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Ama ne düşünüyorsunuz? Oyunu beğendiniz mi? Daha doğrusu fragmanı beğendiniz mi? Yorumlara yazın ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.